Merhaba arkadaşlar. Ee, son bir uygulama ile bilgilerimizi pekiştirelim artık. Ee, bu uygulamamızda lokasyon bilgimize göre e, belirlediğimiz enlem ve boylamlar içerisinde olup olmadığımızı sorgulayalım. Ee, biz Türkiye'nin enlem ve boylamlarını girelim ve Türkiye'de misin şeklinde bir uygulama yapalım. Türkiye'nin enlem ve boylamlarını şöyle bir köşeye not alalım. İleride lazım olacak uygulamamızı yaparken. kırk iki nokta sıfır altıya otuz beş nokta elli bir enlemleriyle kırk dört nokta kırk sekiz ile yirmi beş nokta kırk boylamları arasında Türkiye. Bu uygulamada lokasyon bilgimiz, bilgisi almamız gerekiyor ve App Inventor'da lokasyon bilgisi biraz geç gelebiliyor. Hareket halinde olmamız süreyi kısaltıyor. Bu süreyi eğer hareket halinde değilsek iki dakika civarı olabiliyor. Bunu baştan belirtelim. Şimdi hemen e, yeni bir uygulama diyelim. Yeni bir uygulama başlatalım. E, adı Türkiye'de misin olsun. E, bizim uygulamamızda öncelikle e, bir buton olması gerekiyor. Bu butonla e, konumumuzu e, uygulamaya vermemiz gerekiyor. Ardından e, label gerekli bize. üç tane. Neden üç tane olduğunu şimdi söyleyeceğim. E, ve ardından e, sensors içerisinde e, location sensors alıyoruz. Bu konumumuzu belirleyebilmek için. E, öncelikle birinci label'da e, adres iki nokta üst üste e, yazılsın. Ardından e, diğer iki uygun şeyi e, label'ımızı e, boş bırakalım. Bu label'ların içerisini e, bu ikinci label'ımızı e, açıklama olarak, yani şöyle e, Türkiye'desin veya Türkiye'de değilsin şeklinde bir e, geri dönüş alabilmek için kullanalım bu label ikiyi. Label üçü de e, adresimizi alabilmek için kullanalım. Label birimiz, örneğin bunun adını değiştirip e, adres bilgisi diyelim, farklı olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Çünkü aşağı bir sonrakinde e, label üçte adres yazmam gerekecek.
E, daha sonrasında içerisini boş bırakmamız gerekiyor. Label ikinin de adını açıklama olarak değiştirelim. E, ve bunun içerisinde boşaltalım. E, şu an uygulamamızın arayüzü bu şekilde olacak e, ve tamamlanmış durumda. E, Blocks'a geçelim. E, Blocks kısmında e, Türkiye'de mi şeklinde bir e, değişkenimiz olsun. Bunu variables içerisinde başlangıçta e, global olarak e, Türkiye'de mi diyelim ve bunu e, false olarak, yani şimdilik Türkiye'de, en başta Türkiye'de değil diye kabul edelim. Sonra butonumuza e, tıkladığımızda e, adresimizi alabilmemiz lazım. E, when buton bire tıklandığında diyelim click. E, bu arada butonumuzun ismini değiştirmemişiz. E, bunu da değişelim. E, buton lokasyon diyelim. Evet. E, bu şimdilik böyle kalsın. Çünkü e, lokasyon sensörünü e, önce oluşturmamız gerekecek ve bunu e, çağırmamız gerekecek. Şimdi e, location sensörümüzün e, enable etmemiz gerekiyor. Bunu da true olarak belirleyeceğiz. Yani butona tıkladığımızda artık e, lokasyon sensörümüz e, aktif hale gelecek. E, lokasyon sensörümüzün e, yapacağı işleri belirleyebiliriz. E, öncelikle e, location, e, location change e, düzenleme. Evet.
Bunu alalım. Ardından bunun içerisine artık if bloğumuzu koyabiliriz. Eğer e, diyeceğiz, bizim amacımız e, şu şu enlemler içerisinde ve şu şu boylamlar içerisinde ise kullanıcı ona şöyle bir e, yanıt e, döndür şeklinde bir koşul e, yapacağız. Şimdi ona başlayalım. E, bir AND kapısı gerekiyor bize. Bizim uygulamamızın e, amacı, şu an bu uygulamamızı yapmamızdaki amaç e, şunu size gösterebilmek. External Inputs tıkladığımızda e, AND kapımızın arayüzü değişiyor. Bu şekilde e, şimdi bundan duplicate edip e, bir eğer şu sağlanmışsa bunu da sağla. Yani şey pardon, bu sağlanmışsa bu da sağlanmışsa burası çalışacak. Bu sağlanmışsa ve bu sağlanmışsa burası da çalışacak. Daha sonra bu ikisi de e, sağlanmışsa bu çalışacak ve e, bizim koşulumuz e, gerçekleşmiş olacak. Bizim en bu şeyde if else yapısı olarak en önemli koşulumuzun en önemli parçası bu kısım. Bunu iyi öğrenmek gerekiyor mantığını. Şimdi koşullarımızı gösterebiliriz, şey yapabiliriz. Öncelikle latitude yani enlem anlamına gel geliyor bu. Enlemlerimizin kıyaslamasını yapacağız. Bunu buradan çekip şimdilik burada kalsın. Ardından kıyaslama yapabilmemiz için şimdi hemen onu göstereyim. Büyüktür, küçüktür koşullarını kullanacağız. Şunu şöyle koyalım ve bunu öncelikle büyüktür yapalım. Daha sonrasında eğer bu otuz beş nokta elli birden büyük ise dedik, eğer enlemimiz, daha sonra tekrar şunu şöyle duplicate edersek çok daha rahatlayacağız. Ve küçükse diyeceğiz. Ee, kaçtan küçükse kırk iki nokta sıfır altıdan küçükse. Ee, şimdi longitude yani boylamımız. Şimdi tekrar duplicate ediyorum.
Boylamamız eğer büyükse kaçtandı? yirmi beş nokta dörtten duplicate edelim. Eğer küçükse kaçtandı? kırk dört nokta kırk sekizdi. Evet. Şu an koşulumuzu oluşturduk. Ee, eğer büyükse şu işi yap e, diyebilecek duruma geldik. E, pardon, büyükse değil de yani şu koşulları sağlıyorsa, şu arada ise e, şu işi yap diyecek duruma geldik. E, şu an bir prosedür çağırmamız gerekiyor. Öncelikle e, bu çağıracağımız prosedürü oluşturmamız gerekiyor. E, prosedürümüzün ismi yapılacaklar olsun. E, bu prosedürü şimdi çağıralım. Evet. Şu an butonumuza tıkladığımızda e, bu kısım çalışıyor. Bu blok. Daha sonra bu bloğun şu koşullar sağlandığında e, alttaki bloğu çağırmış olduk. Şimdi bu bloğun içerisini düzenleyelim. Öncelikle bir if yapısı oluşturalım. Bu if'e bir tane de else ekleyelim. Yani şöyle ki eğer e, bu koşullar içerisindeyse e, şurada bir hata yaptık, onu düzeltelim hemen. E, eğer dedik if koşulunu sağlarsa çağır ama eğer e, bu konum dışarısındaysa, dışındaysa yani Türkiye'de değilse e, bu e, bloğu çağırmayacaktı. Şu çağırma işini şuraya alacağız. Yani if'in içerisine gir. If'in içerisinde her ne işin varsa onu yap. Ardından if'ten çıktıktan sonra her halükarda e, yapılacaklar bloğunu çağır. Bu prosedürü e, harekete geçir manasına geldi. Şuradan şuraya taşımamız. E, bunu da e, bu yaptığım hata sayesinde öğrenmiş olduk. E, şimdi koşullarımıza e, başlayalım. E, kullanıcımız Türkiye'de ise e, bunu buna göre mesajlar belirlememiz lazım label'lar içerisinde. Bu kısımda bunu yapıyoruz. E, aslında bu yapacağımız şeyleri, şu yapılacaklar prosedürünün içerisinde yapılacak işleri e, şu if bloğun içerisinde de yapabilirdik. Telefonu açayım. If bloğu içerisinde de yapabilirdik. E, fakat okunabilirlik açısından e, daha iyi olsun diye bir iş bölümü yaptık. Şimdi e, Hemen e, Türkiye'de misin çağıralım. Şuradan Global Türkiye'de mi? E, true ise diyeceğiz. Yani Türkiye'de mi eşittir e, true. Yani Türkiye'de ise bu kullanıcı e, label açıklama kısmında, evet, açıklamamızı label açıklamada yapacaktık. Label açıklamada şu text'i döndür. Text'imizi yazalım. Türkiye'desiniz şeklinde bir açıklamamız olsun. Ee, ve bu kullanıcıya konumunu e, verelim. Ee, adres bilgisi, aynen öyle. Adres bilgisi textimizin içerisinde de tekstimizde de e, kullanıcının adresi dönsün. Bunu da e, current address şeklinde, evet, burada. Yani şu text, current adresi text şeklinde kullanıcıya sun dedik burada. Eğer kullanıcı e, Türkiye'de değilse e, şunu yap, yani şu açıklama kısmında e, evet, evet, şu text'i döndür diyeceğiz. Türkiye'de değilsiniz şeklinde bir uyarı alacağız. Ee, uygulamamız şu haliyle bitti gibi görünüyor. Ben şöyle kısa bir hata var mı taraması yapayım ee, ve birlikte yapalım. Öncelikle e, kullanıcı Türkiye'de mi, Türkiye'de değil diye bir e, başlangıçta tanımlama yaptık. E, daha sonra eğer butonumuza tıklanırsa dedik, e, location sensörü aktif hale getirdik. E, daha sonra location sensörü e, içerisine neler yapacağını biz e, düzenledik. Burada e, mühim olan şu kısımdı benim anlattığımız konuyla alakalı e, if else'de. E, şurada bir hatamız var. Onu unutmuşuz. E, burada başlangıçta false'tu. Eğer şu koşullar sağlanıyorsa biz Türkiye'deyiz demektir. E, ve biz e, Türkiye'yi şurada bak şunu kullandık. E, bunu unutmuşuz. Türkiye'de ise bunu true'ya çevirmemiz lazım. Yani false'u true'ya çevirmemiz lazım.
Variables içerisinde Türkiye'de mi? Bunu true yapalım. Önce false'tu. Eğer Türkiye'de ise şimdi true oldu. Ardından e, yapılacakları çağırdık. E, şimdi yapılacaklar prosedürünün içerisindeyiz. Eğer Türkiye'de ise, yani şurada true olmuşsa e, bu kullanıcıya Türkiye'desiniz de ve adresini göster. Eğer Türkiye'de değilse de Türkiye'de değilseniz de e, hatta şuna biz Türkiye'de olmasa bile e, adresini gösterelim. Şu şekilde. Türkiye'de olsa da olmasa da artık adresimiz e, görünecek. E, şimdilik çalışıyor olması lazım. E, hemen bir deneme yapalım. E, konumumu açayım. Ardından e, şurada text for button, bunu da unutmuşum. E, butonun text'ini değiştirmeyi unuttuk. Konum belirt diyelim. Biraz uymadı ama şimdilik yeterli. E, konum belirte tıkladım. E, ve şu an konumumu almasını bekliyorum. E, biraz e, ben şu an uygulamayı durdurayım. E, konumu bildirdikten sonra, bulduktan sonra, çünkü uzun sürüyor bu konum bulması. Bulduktan sonra e, uygulamanın çalıştığını size gösteririm. E, ve videomuzu bitiririz. Evet, şu an konumumuz geldi. Uygulamamız çalışıyor. Ee, öncelikle bize e, şeyimizi verdi. Bulunduğumuz adresi. Ee, daha sonra da Türkiye'desiniz şeklinde bir e, açıklama verdi. Uygulamamız doğru şekilde çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.